Herkese merhabalar. Bugün size yeni uyarı ışıklı kameramızdan bahsedeceğim. Ee, insan algıladığı zaman e, kırmızı mavi ışıkları yanıp sönüyor. Şu şekilde bakın, belli bir piksele göre hareket ediyor. Kırmızı mavi ledleri aşağıda. Bu şekilde hareket algılattığımızda, insan algıladığında yanıp sönmeye başlıyor ledler. Bazı durumlarda bu kapatılmak istenebiliyor. Ee, ondan bahsedelim. Şimdi kameranın arayüzüne giriyoruz. Standart I P'miz normalde bir seksen sekiz veya bir üç seksen sekiz olarak gelebiliyor. Ee, bir seksen sekizde giriş yaptığımızda şifremizi giriyoruz. bir iki üç dört beş altı şeklinde. Şöyle açıkta kontrol edebiliriz. Giriş yaptığımızda, şimdi siz bu kameraya, e, ilk defa bilgisayarınıza bağlayıp arayüze giriş yapacaksanız eğer, e, burada size Video Play Tool Exe diye bir dosya yüklemenizi istiyor. E, bu dosyayı yükleme için de internet sitesinde, e, bu dosyayı koyacağız. Ayarlara göz atalım. Çünkü dosyayı yüklemezseniz, eklentiyi yüklemediğiniz takdirde yaptığınız ayarları kaydetmiyor. E, sıkıntı yaşamamak adına bunu da değerlendirebiliriz. İnsan algılamaya basıyoruz. Burada menüde. E, ayarlar, planlama, bu zaten etkin. Bakın maksimum insan pikseli seksen. Buradan da ayar yapabiliyorsunuz. E, video akış yerleşim algılama kutusu tikli. Bu ayar normalde standart fabrikasyon bu şekilde geliyor zaten. Burada bir değişikliğimiz yok. Şurada tetikleme ayarında, e, I O alarm kırmızı ve mavi ışık. Bu tiki kaldırıyoruz ve bu şekilde kaydet diyoruz. Bakın burada kaydet dediğinizde bir süre bekledikten sonra veri gönderme başarılı demesi lazım. Eklentiyi kurmazsak bu ayarı, e, kaydet yapabiliyorsunuz ama aslında kaydetmiyor. E, o mutlaka önemli. Onu yüklememiz gerekiyor. Ayarı kaydettiğimizde kameramızı hareket algılattığımızda ışığı yanmıyor. Ayarı bu şekilde yapabiliyorsunuz.